Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden sağlıklı ve mutlu günler diliyorum sizlere ve hazırsak bugün yeni bir ilaç hakkında konuşmak için videoyu başlatmış bulunmaktayım. Bugünkü ilacımızın ismi arkadaşlar bizim hastanemizde kullanılan adıyla Semotidin. Ama farklı bir hastanede farklı bir isimle karşınıza çıkabilir. Mesela o isimlerden bir tanesi Hipnodex, bir, bir diğeri Prexodin veyahut da Sedadomid veyahut da bizim hastanedeki gibi Semotidin olarak farklı markalar tarafından üretilen bu ilaç var. Ama bu ilacın etken maddesi her zaman dediğim gibi bir tane. İlacın etken maddesini bildiğimizde bu beşini de bilmiş oluyoruz aslında. Ve hazırsak ilacın etken maddesini söylüyorum. Birazcık telaffuzu zor ama zaten göz aşinalığı olsa bile yetiyor etken madde konusunda. Arkadaşlar ilacımızın etken maddesi Dexmedetomidin. Dexmedetomidin. Yani Semotidin'de, Hipnodex'te, Precedex'te, Prexotidin'de, Sedadomid'de her yolun sonunda Dexmedetomidin'e çıkıyor. Şimdi arkadaşlar gelelim Dexmedetomidin yani Semotidin adlı ilacım benim ne işime yarıyor? Ee, her şeyden önce bu ilacı order'da gördüğünde aklına gelmesi gereken önemli nokta nedir? Bundan bahsedeceğim ilk önce ilaçla ilgili diğer bilgileri sıralamadan önce. Bir arkadaşlar bu ilaç genellikle bilinci açık hastalarda kullanılan bir sedasyon ve analjezi ilacı. Yani sedasyon ve ağrı kesici özelliğine sahip. Ama diğer Dormicum, Talinat, Pental Sodyum ve Esmeron gibi sizlere diğer ilaçlardan bahsetmiştim. Onlar kadar yüksek risk içermiyor arkadaşlar ve Dormicum, Talinat ve Pental Sodyum gibi narkotik bir ilaç değil. Narkotik ve yüksek riskli ilaçlar grubuna girmeyen bir ilacımız kendisi e, ve sedasyonu ve analjeziyi sağlıyor. Bazen yoğun bakıma gelen hastalarımızda e, bazı sebeplerden ötürü çok agresif davranışlar sergileyebiliyorlar. Çünkü yoğun bakımda adapte olmak gerçekten zor bir durum. E, ve o yüzden kiminin de hastalığı buna müsaade etmiyor. Mesela psikolojik rahatsızlığı var. Sen bu kişiyi e, bir yatakta e, yoğun bakım ortamında yatıramıyorsun. Refakatçisi yok. E, psikolojik olarak durumu biraz kötü olabiliyor. Veyahut da hastanın bilinci açık, yemeğini yiyor, gerektiğinde konuşabiliyor. Ama hastamızın mesela karbondioksit değeri çok yüksek. Bu hastanın karbondioksit değeri yüksek olduğunda arkadaşlar bilinç bulanıklaşıyor ve bilinç bulanıklaştığında hasta farkında olmadığı bazı eylemler gerçekleştiriyor. Mesela en son bu ilacı uyguladığım hastam e, damar yolunu sökmüş. Bizim onu tedavi edebilmemiz için e, kullandığımız ilaçları gittiği damar yolunu almış, sökmüş ve ne yaptığının farkında bile değil. Konu kalamaya, konu damar yolunu söktüğü ortam, bölge kanamaya devam etmesine rağmen herhangi bir tepki de vermiyor. Böyle kanıyor. Çünkü bilinci gitmiş artık karbondioksit E, yükseldiği için. Veyahut da biz hastamıza solunumu yükselsin diye maske takıyoruz ama maske ona şifa verdiği halde, solunumunu güçlendirdiği halde maskenin onu boğduğunu düşünerek maskeyi sürekli çıkartıyor. Şimdi biz bu tür hastalarla nasıl e, yaklaşım yapıyoruz? E, bu tarz ilaçlar uygulayarak hastamızı daha sakinleştiriyoruz. Yani bu adamın evet sakinleşmeye ihtiyacı var ama bir Dormicum kadar da değil. Yani bu Semotidin yani e, Dexmedetomidin adlı ilacım benim ara form, böyle ara geçiş sakinleştiricisi olarak tanımlayabilirim arkadaşlar. Yani ilacın önemli olan noktası bu. Ee, tabii ki biraz önemli olan noktası biraz uzun sürdü. Normalde bunu benim bir iki cümleyle açıklamam gerekiyordu. Ama biraz örnek de vermek için gereksiz cümle kullanmış olabilirim. Biraz daha dikkatli olmam gerektiğini hissettim şu an. Neyse, ikinci olarak da arkadaşlar bu ilacı kullandık. Neden kullandığımızı biliyoruz artık. Ama ilacı kullanırken benim dikkat etmem gereken çok önemli bir şey var. Evet, bu ilaç narkotik değil, yüksek riskli değil. Ee, hani hastanın solunumunu baskılamıyor. Ee, o tarz böyle bir bağımlılık yaratmıyor narkotik ilaçlar gibi. Ancak arkadaşlar bu ilacı kullanırken de bu ilaç hastayı bradikardiye sokabilir. Yani nabzını düşürebilir. Bradikardinin tanımı nedir arkadaşlar? Bradikardinin tanımı benim normalde nabzımın ideal değerleri altmış alt düzey, yüz üst düzey olur. Benim hastamın nabzı altmışın, ay yüzün üstüne çıktığı kadar taşikardi, yani nabız artık taşıyor. altmışın altına indiği zaman da bradikardi. Yani nabız kendini bırakıyor. Bradi hani düşük anlamına geliyor. Ben hani bradi bırakmak anlamında bir çağrışım yapıyorum. Yani hastamın nabzını ben o ilacı kullanmadan önce atıyorum hastamın nabzı seksende olsun. O ilacı kullandıktan sonra bir anda birkaç saat sonra yetmişe düşebilir. altmış beşe düşebilir. altmışa düşebilir. Eğer altmışın da altına iniyorsa arkadaşlar elli beşi falan gördüğünde hemen o ilacı çıkarman gerekiyor. Çünkü bu hastanın nabzını düşüren şey mete, e, ay pardon, dexmedetomidin arkadaşlar. Bu ilaç hastaya uygulanırken nabzının düşmesine, hastayı bradikardiye sokmasına neden olabiliyor. Bu gibi durumlarda öncelikle dozunu azaltıyoruz. Baktık yine düşmeye devam ediyor. O zaman da ilacı kullanmaya bırakıyoruz doğrudan. Farklı bir çözüm yolu deniyoruz artık hasta için. Yani dediğim gibi ilaçta en önemli şey e, ara geçiş formu analjezik ilacı. Dormicum kadar etkili değil ama onun kadar riskli de değil. E, bilinci açık hastada sakinleştirmek amacıyla, onun kendisine zarar vermesini önlemek amacıyla veyahut da tedaviyi e, zorlaştırmaması adına kullandığımız ilaç. İkinci önemli şey de bu ilacı kullanırken hastanın nabzını yakın gözlemen gerekiyor. Yani takibini alırken hastanın nabzına çok dikkat etmen gerekiyor diyorum ve ilaçla ilgili diğer bilgileri vermeye geçebilirim artık. Adını söyledik, etken maddesini söyledik, en önemli şeyini söyledik. İlacımız arkadaşlar, ilacımızın formu E, flakonda, yani minik cam şişede. Gerçekten ilacı görseniz çok sevimli bir ilaç. Böyle normal ilaçlara göre küçücük diyebilirim. Hani böyle aa sen büyüyünce e, analjezik mi olacaksın falan diyebilirsiniz. Böyle sevimli bir kutusu var şu kadar. Ve bir flakonda arkadaşlar e, iki yüz mikrogram e, dexmedetomidin içeriyor. Ben hastama bunu nasıl hazırlıyorum? Yüzlük serum fizyolojik içine iki flakon e, dexmedetomidin atıyorum ve böylelikle benim ilacım hazırlanmış oluyor. Ve tıpkı diğer ilaçlar gibi çok yüksekten gidemez bu ilaç. Bu ilaç hastama diğer işte Stenor gibi, Epinor gibi, Dormicum gibi pump cihazıyla gitmesi gerekiyor. ikiden, üçten, yani bir saatte hastama verebileceğim düzey iki, üç, beş, hadi bilemedin maksimum on olabilir. Böyle yine saldım çayıra, Mevlam kayıra kullanabileceğim bir ilaç değil. E, pump cihazıyla veya doziflow'la, yani e, akış e, doz ayarı yapabildiğimiz setlerle vermemiz gerekiyor. Doğrudan veremeyiz. İlacı arkadaşlar I V yoldan uyguluyoruz hastamıza. Biz hep öyle yapıyoruz. E, iki ampul dediğim gibi iki flakon kırıyorum şeyin içine. Ama ben bu ilacımı en son e, yetmiş yetmiş beş kilo aralığında erkek bir hastama uyguladım. Eğer hastanın kilosu mesela yüz yüz on kiloysa doktor zaten der ki hani buna üç flakon atalım, ama genel olarak klasik olarak iki e, flakon atılıyor diyebilirim. Hazırlanışını da bahsettik arkadaşlar. Onun haricinde bu bahsettiğim iki özellik haricinde arkadaşlar bir de bu ilaç e, karaciğerde metabolize olur. Yani ilaç herhangi bir yan etki yaptığında benim karaciğerim etkilenir, karaciğerim zarar görür. Eğer ben de, yani Allah korusun ben de diyorum, hastamızda, tabii ki hastamızı da Allah korusun ama bir şekilde karaciğerinde karaciğer yetmezliği varsa arkadaşlar bu ilaç kullanılırken daha dikkatli olunması gereken bir ilaç. Ee, karaciğer yetmezliği varsa ve ilaç karaciğere metabolizma ediliyorsa ilk zarar vereceği yer karaciğer. E zaten senin karaciğerinde sıkıntı var. Bu durumda e, karaciğerini sen tamamen riske atmış oluyorsun. Karaciğer hastalarında daha dikkatli, daha düşük dozlarda veyahut da hiç başvurulmaması gereken bir ilaçtır. Karaciğerde metabolizma ediliyor çünkü. Dağılım ömrü altı dakika arkadaşlar. Sen ilacı hastana verdin, altı dakika sonra e, ilaç etki etmeye başlıyor. Yani kısa sürede etki etmeye başlıyor diyebiliriz. Aynı şekilde bradikardi yapmasının dışında bir de hastayı aynı şekilde nabzını düşürdüğü gibi tansiyonunu da düşürebilir. Ama tansiyonunu öyle aman aman düşürmez. Burada önemli olan şey nabzını düşürme konusu. Nabzına dikkat ediyoruz. Solunumu deprese etme özelliği yok dedik ve narkotik değil diyerek de diğer özelliklerini söylemiş olayım arkadaşlar. Şimdi genel olarak tek tek böyle Ee, özet geçmek gerekirse ilacımın ismi Semotidin. Hipnodex, Precedex, Prexotidin ve Sedadomid olarak karşıma çıkabilir. Etken maddesi Dexmedetomidin. Etken maddesi Dexmedetomidin. İlaçla ilgili bilmen gereken şey e, sedasyon ve analjezi ilacı ama genellikle entübe olmayan bilinçli hastada e, kullanılan ilaç. Hastamızı sakinleştirme ve ağrısını azaltma yönünde kullanılıyor. Diğeri dört numara e, hastayı bradikardiye sokabiliyor. E, bradikardik yönden hastanı takip etmen gerekiyor. İlacın formu e, flakonda, e, flakon formda ve bir flakonda iki yüz mikrogram dexmedetomidin içeriyor. Hazırlanışına gelelim altı numara. altı numara hazırlanışı e, ekstrem durumlar olmadığı sürece klasik bir hastada e, iki flakonu bir yüzlüğün içine atıyorsun ve e, ilacın hazırlanmış oluyor. Uygulanışı arkadaşlar, uygulanışı I V yoldan uygulanıyor e, ve pump cihazı yardımıyla veyahut da damla ayar seti dediğimiz doziflo olarak e, bir diğer adı, yani İngilizcesi e, bu şekilde veriliyor hastaya. sekizinci olarak arkadaşlar karaciğerde metabolizma ediliyor. Karaciğer yetmezliğin varsa e, doktoruna senin bir hemşire olarak söylemen gerekiyor. Yani doktor zaten biliyor ama bazen gözünden kaçarsa sen de bunu iletmiş oluyorsun. Karaciğeri metabolizma ettiği için yan etkilerini karaciğerden çıkartıyor. O yüzden karaciğerde uygulandığı için buradan da dikkatli olunması gerekiyor. dokuz. Solunumu deprese etmiyor. Solunum yönünden bir sıkıntısı yok. İlaç narkotik grubuna girmiyor. Yüksek riskli ilaç grubuna girmiyor arkadaşlar diyorum ve Dexmedetomidin adlı ilacı e, burada bitiriyorum. Umarım atladığım, unuttuğum şeyler yoktur. Varsa da bir sonraki videoda zaten ilavemi, eklememi yaparım. Şu ana kadar bildiklerim bu kadar. Aktarabildiklerim de bunlardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kulaklarınıza ve ilginize sağlık diyorum. Ve hoşça kalın. İyi akşamlar.